Biz de Versace ile getoda geziyoruz. Elini kaldır, burayı yıkarım. Çakmak yanar ve bu beat'i yakarım. Tabi takımım her yerde her zaman göz göze olanlar gelince meydana.
Görmezden gelir kalbin istemeden. Kararsızlık yine de baş kaldıran arzular. Karanlık bedenin arkasında saklanan. Hayatım roman değil sığmaz kitaplara. Bir kefenle çıktığım bu yokuşlarda vurulup ölmek kadar kolaydır öldürmek düşleri. 18'de unuttum ben kurduğum hayalleri. Hayatım roman değil sığmaz kitaplara. Bir kefenle çıktığım bu yokuşlarda vurulup ölmek kadar kolaydır öldürmek düşleri. 18'de unuttum ben kurduğum hayalleri. Uf, duygulandım, sigara yak. Efkarlı sokaklarda dışlandım yoksa.
Biz de Versace ile getoda geziyoruz. Elini kaldır, burayı yıkarım. Çakmak yanar ve bu beat'i yakarım. Tabi takımım her yerde her zaman göz göze olanlar gelince meydana.
Görmezden gelir kalbin istemeden. Kararsızlık yine de baş kaldıran arzular. Karanlık bedenin arkasında saklanan. Hayatım roman değil sığmaz kitaplara. Bir kefenle çıktığım bu yokuşlarda vurulup ölmek kadar kolaydır öldürmek düşleri. 18'de unuttum ben kurduğum hayalleri. Hayatım roman değil sığmaz kitaplara. Bir kefenle çıktığım bu yokuşlarda vurulup ölmek kadar kolaydır öldürmek düşleri. 18'de unuttum ben kurduğum hayalleri. Uf, duygulandım, sigara yak. Efkarlı sokaklarda dışlandım yok saydım. Belki kaçsaydım hayat beni dikenli yolda tek bir başıma bırakmazdı. Duygulandım, sonuna geldim anladım. Heyecanla karşılayın, hiçbir zaman başkasına güvenme.
Aslının bir sonucu bu. Dengesiz terazi düşman etti insanoğlunu. Ve sistem öyledir ki bedeni asgari çalıştırır. Öküz de servetiyle görgüsüz sidik yarıştırır. Boldur ülkemin politikayla kuyu kazanları. Bir günde gündem estetik ve sosyetik sazanları. Yazar mısın Beyaz Saray'da orucunu bozanları? Yazar mısın ki sen yazar mısın basın kitapları? Çıktık yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara, ne diyor bu gözler? Çıktık yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara, ne diyor bu gözler? Kavgalar ve zor yaşam sebep geçim sıkıntısı. Bir iş bir evdi sadece mutluluk takıntısı. Sokaklarında büyüdüm hep, adımlarımla büyüdü rap. Ve yürüdüğümde sahnelerde belgesel gibiydi hep. Kulaklarında senfoni, çocuk silah siren sesi. Dudaklarında bir küfür ki bak hayat fakültesi. Master'ım bu burjuva, sanatta gerçek arıyorsan. Gözlerinde cümle çok, yazma dilini biliyorsan.